Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk çorbası tarifi vereceğim. Pratik ve kolayca hazırlayabileceğiniz nefis bir çorba tarifi. Hemen yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Şöyle bir parça tavuk göğsümü tencereme koydum. İçerisine bir adet orta boy soğan doğruyorum. Soğanınızı küçük boyda tercih edebilirsiniz. Şöyle soğanlarımı doğradım ve üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, suyumu koyduktan sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Pişen etlerimi tenceremin içerisinden aldım ve suyumu süzüyorum. Çorbamda soğanlarımı kullanmayacağım. O yüzden soğanlarımı ayırıyorum. Şöyle tavuk suyumu tencereme tekrar koydum ve kaynamasını bekledim. Kaynayan tavuk suyumun içerisine didiklemiş olduğum tavuklarımı ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir çay bardağı kadar şehriye ilave ediyorum. Şehriyelerimi de ilave ettikten sonra kaynamaya bırakıyorum çorbamı. Evet arkadaşlar, çorbamı kaynamaya bıraktım. Genişçe bir kaseye 3 yemek kaşığı un koydum ve 2 çay bardağı kadar da su ilave ediyorum. Şöyle unum topaklanmaması için güzelce çırpıyorum. Unumu hiç topak kalmayacak şekilde çırpıyorum. Hazırlamış olduğum sosuma ılık su koyduğum için kesilme olmuyor. Gayet gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz çorbayı. Şöyle çorbamı güzelce karıştırıyorum. Şehriyem ve tavuklarım güzelce pişene kadar kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, çorbam güzel bir kıvam aldı. Şöyle içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Çorbam güzel bir kıvam aldı. İçerisine şöyle ince ince kıymış olduğum maydanozlarımı ilave ediyorum. Ve şöyle güzelce karıştırıyorum. Biz bu çorbayı çok severek tüketiyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çorbamı son bir kez daha karıştırıp ocaktan alıyorum.
Çorbamın servis aşamasına geçebilirim. Şöyle görüyorsunuz, çok yoğun bir kıvamlı değil, tam istediğim kıvamda. Ne çok sulu ne çok yoğun bir çorba oldu. Şifa deposu gibi bir çorba oldu. Gerçekten çok nefis bir çorba tarifi. Sizler de mutlaka deneyin. Servis aşamasında pul biber, karabiber kullanabilirsiniz. Ben karabiber tercih ettim. Üzerine de şöyle kıtır ekmeklerimden koydum. Arkadaşlar bugün sizlere tavuk çorbası tarifi verdim. Videolu paylaşımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.